Seni sevdim, seni birdenbire değil, usul usul sevdim. Uyandım bir sabah gibi değil, öyle değil. Nasıl yürür öz su dal uçlarına, Bek gün ışığı sislerden düşsel ovalara. Susuzdu, suya değdi dudaklarım, seni sevdim. Mevsim kirazlardan eriklerden geçti, yaza döndü. Yetekcaren arayı arayı anasını buldu. Adın ölmezlendi, bir ağızla benden geçerek soludum, üfledim. Yaprak pırpırlandı, Ağustos zindi. Seni sevdim. Sevgilerim senden geçerek bütünlendi. Seni sevdim. Küçük, yuvarlak adamlar ve onların yoğun boyunlu kadınları düz gitmeden önce ülkeyi bir baştan bir başa yalana yaslanmış bir çeşit erk kurulmadan önce köprüler ve yollar Tahviller, senetler hükmünde Dışa açılmadan önce içe açılmadan önce Kapanmadan önce Nehirlerimiz ve dağlarımız Ve başka başka nelerimiz Senet senet satılmadan önce Şirketler, vakıflar, ocaklar Kutsal kılınıp Tanrı parsellenip Kapatılmadan önce seni sevdim. Artık tek mümkünüm sensin.